Açım.
Aç.
Ya iki üç tane cigara bu ekmek paramıdır.
Sessiz ol.
Başka yok.
Aç onu da aç. Aç ceketini aç.
Tamam şey ha cigara.
Tamam. Aç böyle. Çıkar bırak. Diğerlerini de çıkar. Ceketini komple çıkar. Ceketini komple çıkar.
Bu çek. Çekelim komple.
Çıkar.
Var mı başka?
Çıkar. Şunları da çıkar.
Abi.
Ceketini şu öndeki fermuar komple aç.
Ne?
Şu fermuarını aç. Hepsini aç.
Oh, açayım.
Aç.
Açtım ha.
Aç.
Tamam. Abi.
İpi aç.
Anladım ki düşmesinler.
Aç. Gömleğini de çıkar şöyle salla. Gömleğini de çıkar salla.
Bunlara bak şey.
Abi hani çıkarım. Sallayacağım, sallayacağım.
Dur ipini çöz. Heh. Şimdi aç böyle.
Ha ha abi.
Çıkar. Onları da bırak.
Ha ha. Ha. Ha.
Aç. Diğerlerini de çıkar. Şöyle salla. Ceketini salla. Dur be dur. Sen kaldır kollarını. Kaldır.
Tamam.
Çıkar çıkar, hepsini çıkar.
Al enterini bile çıkarım.
Arkasında iğne var.
Al enterini bile çıkarım.
Hepsini çıkar, hepsini çıkar, çıkar hepsini.
Çıkar. Ceketi de çıkar.
Çıkar.
Ha.
Ha?
Heh.
Ceketi de komple çıkarsın.
Ha ha.
Çıkar. Bunu da çıkar.